Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte <clears throat> böyle çizim tableti aldım. Arkadaşlar ben bu tableti çok istiyordum. YouTube'larda görüyordum. Böyle önü bayağı da büyük arkadaşlar yani. Kutusu çok büyük. Önü böyle, arkası böyle. Devasa. Evet arkadaşlar, açmak için çok heyecanlıyım. Böyle güzel, önünde böyle güzel. Kalemi de varmış. Çok heyecanlıyım. Hazırsanız şimdi açalım. Böyle açıyorum arkadaşlar. Tablet gözüküyor. Açamıyorum. Geliyor, geliyor. Geliyor arkadaşlar. Geldi arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Tablet bu. Üstünde böyle şeyler falan olmuş. Neden böyle oldu bilmiyorum. Tablet o kadar büyük ki yani sığmıyor. Şimdi açıyorum tableti. Önce kalemle başlıyorum. Kalem gözüküyor. Kalemi bu. Neyse. Çıkarıyorum. Çıkıyor, çıkıyor. Ay çok güzel arkadaşlar. Bu da büyük. Wow. Yelpaze, devasa yelpaze. Arkadaşlar böyle önü çok kirlenmiş. Aa, arkadaşlar ilk dikkatimi çeken şu. Böyle açma kapama yeri var. Burasına basınca ne oluyor? Dırırırım, çık çık, dırırırım. Aa! Arkadaşlar tablet bu. Böyle çok güzel. Arkadaşlar tablet bu yani. Gri. Normalde diğer tabletler internette gördüklerim çok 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 bunun yarısı. Bu kadar yani. Bu devasa çıktı. Çok şaşırdım. Şimdi bir deneme yapalım. Öncelikle merhaba. Bir de çıkardığı ses çok güzel ya, bakın. Sanki normal kağıdı karalıyormuşuz gibi ses çıkıyor. Böyle basınca siliniyor. Arkadaşlar bunu ben derslerime çalışayım diye, birazcık da resim falan çizeyim diye aldım. Şimdi bir hayvanı çizmeyelim mi?
Evet. Galiba Goril Vedat'a benzedi. Öcü Huggy Wuggy dın dırı dın. Böyle çok garip yazıyor. Güle güle Öcü Huggy Wuggy.